Köprü geçiş ücretlerine, harçlardan vergilere kadar her şeye durmaksızın zam yapılıyor. Hayat pahalılığı ile halk yoksullaşıyor. Vatandaşlarımızın pazar file tencereleri boş, cüzdanları boş. Kaybeden kim? seksen üç milyon. Peki kazanan kim? Saray ve yandaşları. Enerji buhranının kahramanı saray iktidarı elektrik zamlarıyla kademeli zam, kademeli zulüm politikasını uygulamaya koydu. Bu zammın başrolünü A K P ilçe başkanı çalışan E P D K üstlendi. Elektrikte kademeli soygunun mağdurları yine işçi, memur, emekli, çiftçi ve esnaf oldu. Saray iktidarı elektrikte kademeli tarife adı altında Cumhuriyet tarihinin en büyük zammını bir Ocak iki bin yirmi iki günü yürürlüğe koydu. Kademeli zulme dönüşen tarifeyi hayata geçirirken ilk kademeye yüzde elli iki, üst kademeye yüzde yirmi yedi zam yapıldı. Üstüne basarak söylüyoruz. Dar gelirlere destek olacaklarını söyledikleri halde yüzde elli iki zam yaptılar. Şeytanın bile aklına gelmeyecek bu düzenlemeyle zamlı elektrik tarifeleriyle vatandaşı çarptılar. Kademeli tarife öyle bir döneme denk geldi ki Aralık ayı zamsız, Ocak ayı ise zamlı elektrik bedelleriyle hesaplandı. Bu geçiş döneminde Aralık ayı tüketiminin yaklaşık yirmi günü eski zamsız tarifeden, Ocak ayının on günü de yeni tarifeden hesaplandı. Ocak ayının on günlük elektrik tüketim fiyatı ile yazılan fahiş zamlı faturalar büyük tepki topladı. Çünkü fatura bedelleri iki üç kat arttı. Kademeli zam, kademeli zulüm politikasının ikinci kısmı bir Şubat tarihinde hayata geçirildi. Bu kez A K P Genel Başkanı zaten fahiş zam yaptırılacağını duyurdu. Cumhuriyet Halk Partisi üstüne basa basa söylüyoruz. Kademeli tarife sosyal tarife olmalıdır ve bunun için defalarca uyarı yaptık. Defalarca düşük kademe zam yapılmadan en az iki yüz otuz kilowatt saat olmalıdır dedik. Sarayın ben yaparım oldu zihniyetiyle ısrarlı siz yönetimi vatandaşlarımızın bütçesinde yeni gedikler açmaya devam ediyor. Değişen bir şey olmadı. Elektrik tarifelerinde Cumhuriyet tarihinin en büyük zamları hala yürürlükte. dört kişilik bir ailenin iki yüz otuz kilowatt saatlik elektrik tüketimi için Aralık faturası iki yüz liraydı. Şubat ayında üç yüz yetmiş lira oldu.
Ocak ayında üç yüz yetmiş lira oldu. Şubat'ta ise ancak üç yüz otuz lira olacak. Yani zam yine zam olarak kaldı. Vatandaş fahiş zamların hayat pahalılığının altında hala eziliyor. Saray iktidarı tarife oyunlarıyla kendi yaptığı zamların üstünü örtmeye çalışıyor. İşin aslı Şubat ayı faturaları vatandaşlarımıza gönderildiğinde bir kez daha ortaya çıkacak. Öte yandan ticarethane tarifesine de en üst kademeden tarihin en büyük zammı yapıldı. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bir kez daha söylüyoruz. Elektrik insan hakkıdır. Ulaşılabilir ve insani yaşam koşullarında ödenebilir bir ücreti olmalıdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak vatandaşlarımızı yaşadıkları enerji buhranından çıkaracak acil uygulamaların derhal hayata geçirilmesi çağrısını yapıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun daha önce defalarca vurguladığı gibi Karakuş derhal kurulmalı ve dar gelirli vatandaşlarımıza fatura desteği sağlanmalıdır. Elektrik ve doğalgazda fahiş zamlar derhal geri çekilmeli, iki bin yirmi bir yılının tarifelerine geri dönülmelidir. K D V ve Ö T V hiç değilse kış aylarında sıfırlanmalıdır. Aralık iki bin yirmi bir, Ocak iki bin yirmi iki döneminde vatandaşlarımızdan tahsil edilen yüzde yirmi yediye varan fahiş zamlı elektrik tüketim bedelleri iade edilmelidir. Aynı şekilde yılbaşında sanayi elektriğine yapılan yüzde yüz otuz, ticarethane tarifesine yapılan yüzde yüz yirmi beş ve tarımsal sulamada yapılan yüzde doksan beş oranındaki zamlar derhal geri çekilmelidir. Halkımıza buradan bir kez daha söz veriyoruz. İktidarımızda ekonomik buhrana da, enerji buhranına da tümüyle son verecek tüm adımları atacağız. Bu zor günleri hep birlikte geride bırakacağız. Aydınlık günleri hep birlikte kuracağız.
İnşallah.